Başlıyorum. Hasan Akgün'ün büyük icraatlarından biri olan eşekleri evlendirerek onlara evlilik cüzdanı çıkartmasından dolayı bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Siz değerli basın mensupları, arkadaşların huzurunda burada getirmiş olduğumuz eşekleri Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinin huzurunda evlendirmek istiyoruz. Çünkü Türkiye eşekleri evlendiren tek belediye Cumhuriyet Halk Partisi olan Çek, Büyükçekmece Belediyesi'dir. Takılarınızı takmak isteyenler bu akıma C H P Genel Merkezi'ndeki yöneticilerin de katılabileceğini düşündük. C H P yöneticileri eşekleri evlendirme, evlendirmelerini rica ediyoruz. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu müsait olursa eşek çiftlerimize nikah şahitliği yapmalarını istiyoruz. İkinci eşek çiftimize de Sayın Hüseyin Aygün'ün şahitlik yapmasını istiyoruz. Bu güzel eşeklerimizi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Hüseyin Aygün'ün kırmayacağını düşünerek C H P'li yöneticilerinden Büyükçekmece Belediyesi'nin başlattığı eşek evlendirme etkinliğine katılmalarını